Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir açıklama yapacağım. Açıklama değil de aynı anlattığım şeylerle alakalı. Bakıyorum 3. boyut diyorum, 5. boyut diyorum. Hani kimse herhalde hiçbir şey hayat araştırmıyor. Bu hayata niye geldiğini, ne için burada olduğunu, öldükten sonra ne olacağını merak etmediği için araştırmıyor, bilmiyor herhalde. Olayların başında ben size elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştığım şeyi açarak anlatacağım. Bu dünya yaşadığımız hayat 3. boyut oluyor, tamam mı? Frekansınızı yükseltip iyi şeyler yaparsanız 5. boyuta işte bu döngünün tamamlanıp ahir zamanın gelip yani bizim yaşadığımız dönemin sonunda gerçekleşecek. Çıkanlar olacak, çıkamayanlar olacak. Tabii herkes çıkamayacak. Bakın şöyle bir şey var. Bir normal ölüm var. Bir de bu hayatta yaşarken ölmeden evvel ölebilmek var. Yani bu ne oluyor biliyor musun? Hani bu dünyada yaşarken ölmeyi becerebildiysen, ölmeden evvel ölebilmek, bu senin için iyi bir şey. Nerede iyi bir şey olacak biliyor musun? Öldün ya, normal bu dünyada normal olarak öldün. Ne oluyor? Ruhun bedenden çıkıyor ve gökyüzüne gidiyor, değil mi? Bir yere gidiyor artık. Gökyüzü orası burası bir yere gidiyor. Orada illaki bir şeyler olacak, birileri olacak orada. Diyecek bu kim, neyin nesi geldi buraya bu? Bu ölü. Normal bir ölü. Tamam mı? Ama sen bu hayatta yaşarken ölmeden evvel ölebilmeyi gerçekleştirdiysen, sen normal olarak ölmeden, yani ruhunu bedeninden çıkarıp senden gittiyse, anladın mı? Bu dünyada normal ölmeden evvel ölebilmek var. Onu başardıysan ruhun bedeninden çıkar. Gezer dolaşır. Tamam mı? Gider yukarıya. Aynı o ölünce ruhun gideceği yere. Tanırlar onu. Sen ölmeden gelebilmişsin derler. Anladın mı? Vallahi ben kendimce İslamiyet dinine 25 yaşındayım şu anda. Ufak yaştan beri dikkat edilmesi gereken şeylere kendimce çok dikkat ettim ve anlatmaya çalıştım. Ailem ve arkadaş çevrem bunu bilir. Hani onlar da yapılması gereken şeyler ama tamamen durum bunlardan farklısız. İnsanları kısıtlamak için engeller koymuşlar.